Piraziz Şeyhli Köyü'nde Ali Aydın'ın evi. Piraziz Şeyhli Köyü'nde Ali Aydın'ın evi. Yeşillikler arasında üzüm sarmaşığı, erik ve kiraz ağacı birbirine karışmış yaprakların arasından eve doğru gidiyoruz. Sağda hazır mangal ve odunlar. Sonra kuzinenin borusu ve kuzine, terlikler, kapı, Ali ve Meliha Aydın, yirmi bir numara ve verandadan bahçeye doğru Ali Aydın yürüyor. Bir yer at, ateşi için tuğla ve Ali Aydın odun kesiyor. Bahçeye doğru gidiyoruz ve hortum, bahçe çeşmesi, Çanakkale'den karşıki fındık bahçeleri ve Şıhlı Köyü'nde kapalı bir gün.